Arkadaşlar biz denize gidiyoruz. Babam. O da malzemeler falan var. Asansördeyiz. Ben asansördeyken bir şekilde video çekiyorum ben. Neyse hadi bakalım. Babamın arabası. O ışık çekmiyor. Kapıyı açar. Kapıyı açıyoruz ve dışarıda. Toki'deyiz. Neyse hadi bakalım yerleri çekiyorum biraz. Biz şey var.
Biraz yavaş dur.
Ayobe terliği tatile giderken aldık. Babam sağ olsun aldı.
Çağırma
Zaten hani bir şekilde çok durmayacağız. Ama çok durmayacağız. Ama belli ki havuz denizde yüzmek aynı değildir. Bu arada can simidini aldık babam. Şimdi babamın arabası nerede? Nerede?
Durdurdu mu?
Dur. Halledeceğim. Bu araba bu fiyata göre dedim. Biniyoruz. Arabanın içi bu. Bu şekilde. Kapıyı kapatalım.
Yani daha iyi.
O kadar video çektim ya.
He?
Video çektim. Döneceğiz. Döneceğiz. Evet. İlla ki dönmek lazım ama.
He?
Döneceğiz tabii ki. Evet. Bu kadar. Babam burada arabayı sürüyor. Şimdi nereye gideceğimiz önemli.
He?
Nereye? Evet baba.
Uzun kuma.
Ne?
Uzun kum.
Uzun kuma gidiyormuşuz arkadaşlar. Orası da birazcık saat ama neyse zaten. Biz önceden oraya gitmiştik. Bizim gittiğimiz gün zaten Kadınlar Günü idi. Bu arada dün burada bir şey olmuştu. Ambulans falan geldi. Bir çocuk var. Küçük çocuk ama. Salıncaktan düşmüş arkadan galiba. Yerlerin üstüne düşmüş. Nefes alamayınca ambulans gelmiş. Evet. Tabii biz dışarı çıkacakken ben de dedim ki arkadaşıma sorayım dedim. Arkadaşıma sordum, anlattı böyle. Ben de anladım olayı öyle. Ama kalabalıktı. Ambulans gelince bir anda şey oldu. Bir şey oldu. Annem de demişti ki çocuklardan birisi kaza yapmıştır dediydi. Harbi harbi doğru çıkmış. Annem haklı baba. Annem doğru çıkmış. Ha, haklı da.
Hangi konuda?
Annem şey de çocukların birisi kaza yapmıştır dedi ama doğru ama küçük yani tam yani çocuk ya sonuçta. Ama, neyse dikkat etmek lazım arkadaşlar. Değil mi? Oradan galiba şey bebek arabasına çarpmışlar. Ama bayağı kalabalıktı ya. Parkta zaten her gün birisi oluyor muhtemelen. Ve vardık. Vardık. Vardık arkadaşlar. Kayıtı durduruyorum. Aşağı inince yine video çekmeye devam edeceğim. O zaman görüşürüz.